Let's settle this beef.
You'll remember this melody forever.
Flame War! Dragon Roar! Let the brawlers hit the floor. Click, thrash, slash, bash, and dash! twenty in hand, dragon at my command. Power Core! Power Core! A formidable foe. I'll bet you a show. Seek and destroy! Flame War! Kill, player, kill! Winging it, dragon style!
Arkadaşlar merhaba. Drago'yu aldım gördüğünüz gibi. Biraz geç başladım, özür dilerim. Şu an oyunu İstanbul'dan oynuyorum. Drago'yu aldım beş elmasa. Şu an eski karakterim olan Crow'u açıyorum. Sezonlardır açıyordum Crow'u. Artık açmayı İlk olarak Drago'yu bir profile koyalım. At değil ha. Şunu bir Drago yapalım. Görsünler. Nerede o? Ha, savaşçılarda.
Draco, Draco, Draco. Hah. Yaptım. Kulübede yazayım. Draco. Tamam. İlk olarak biraz çift tek hesaplaşma oynayacağım. Ön Drago'yu deniyorum. Baya güzel bence. Bence baya güzel bir karakter. O zaman ikinci maça da gelelim. İlk maç sessiz oynadım. Bitirişlerim vardı. Tamam. Drago bayağı ben sevdim. Supercell'in son, son aralar oyuna getirdiği abudik bugu, bugu, abudik gubudik karakterlerden sonra böyle güzel bir karakter getirmesi bence çok iyi oldu. Melody'de de notalar şurada gözüküyordu. Angelo'da iş yok. Lily oynaması hiç iyi değil. Mortis'ten çalma. Ama bu Drago bence en iyisi. Şu rozette basalım. He bu arada beş star değil. Şimdi beş efsanevi. Onu da kanalımda görebilirsiniz. yedi yük olduk. dokuz yük olacağız. Şunları alırsak. Heh, dokuz olduk. Bence Drago'nun ejderhalı hali çok iyi. Ejderhalı hali. Tamam, ejderhaya dönüştük. Ejderhalı hali Amber'a benziyor. Amber'la oynuyormuş gibi. Ben de normalde Amber yok ama. Bir de başka bir Infinity Brawl diye bir uygulama vardı. Orada tüm karakterlerde şöyle yaptık mı oluyordu. Ana ben gene normal dönmüşüm. Tamam şöyle. Düşmanı arıyorum. on iki yüküm zaten. Net kaçıyordur, saklanıyordur. Drago'yla geçen maç Cin'i öldürmüştüm. Heh. Lou'muş tamam. Öldürürüz ama Lou da güçlü karakter yani, şaka maka. Baksanıza kendi bini vuruyor yani. Tamam. Şu rozeti basmaya alıştım. Onu da artık değiştireceğim. O şeyleri açtık zaten. Şu an yüklensin. Heh. Şöyle var mıymış? Yeni bir etkinlik yok, tamam. Rozetlerden. E bu arada artık dört tane efsanevi mi oldu? Biliyorum biraz az ama bana şu an iyi. Hmm, şunu koyayım. Şunu da değiştiriyorum. Bir ara daha çok kullanıyordum. Şunu koyayım. Tamam. Yeni bir maç atıyorum.
Bugün bayağı bir Draco ile kupa kasacağız. Başka video için mesela Crow'u açtım mı Crow'la da oynayacağım falan. Artık Draco'muz var. Ve Draco o kadar iyi ki. Oynanması bayağı kolay ve eğlenceli bir karakter. Amber'a göre de bayağı güzel. Ama şunu anlamadım. Biraz bir, bir iki saniye sonra yani. Biraz sonra hemen ejderhadan çıkıyor. Ama canı yüksek, o iyi. E bu arada bu iki sezonda eklenen yani Godzilla ve bu Hackerlar sezonunda eklenen İlgi Savaşçı da kısa menzilli. Ama Draco diğerine göre daha uzun Lily'ye. Ben Lily'yi bu arada hiç sevmedim. Güzel ama yani. Ultisi bir güzel. Normal atışı çok iyi değil. Fang'den çalma gibi bir şey. Ve atışı hemen gidiyor. Tamam. Bu Barley'i öldürürüz. Şöyle basalım hadi. on gündür bile o rozeti, o rozeti basıyoruz. Tamam. Kim var? Aa. Sümeyye varmış. Esmik daveti kabul edecek mi? Ha, kabul etti. Şöyle Nita alsana. Sen de hazır ver Esmik. Tamam. Tamam. E bu arada sanki bu karakter Poco'ya gitarcı ya. Poco'nun remodeli gibi olmuş. Tabi atışlar, ulti hiç tabi alakası bile yok ama sesler özellikle. Sesler benziyor o kadar. Mesela We will rock you diyor. Tamam. Yalnız ben nişan almaya alışkın olduğum için Amber gibi böyle tür karakterlerle oynamak bana zor geliyor. Ha, ultimiz doldu mu öyle oluyor? Her ultimiz doldu mu ejderhalı moddan çıkıyoruz. Okey. Tamam, Drago'yu çözdüm. Bir gol de attık. Esmik niye hala o rozeti basıyorsun? Ama belki zevki vardır. Yani seviyordur belki o rozeti. Şöyle. Gene alalım ejderha.
Amber'la mermimiz tükenince işte. Heh. Ultim doğmadı bu sefer. Neyse ben bu karakteri videodan sonra bir çözmeyi deneyeceğim yani. Bir çözeceğim bu karakteri filan. Nasıl oynanıyor, amaç ne filan diye. YouTube'dan da izlerim. Filan. Of bro. Bunlar da hey, bunlar da et işaretli başka oyunlar sanırım benim bildiğim. Pas veriyorum. Pas. Al. Draco'yu kim seslendiriyorsa yani güzel seslendiriyor. Şöyle. Video. Değil. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. altmış dokuzuncu altmış dokuz abone olmuşuz. yetmiş olursak çok sevinirim. Hatta yüzde bir canlı yayın açabilirsem açacağım. Çünkü bir kere açmıştım ama sessiz bir canlı yayındı. Bir kişi izlemişti ilk canlı yayınım. Başka bir uygulamadan açmıştım ama gene istiyorsanız canlı yayın açmayı deneyeceğim. Çünkü bu aralar açılmıyor. Açamıyorum daha doğ- daha doğrusu. Ama açmak istiyorum. Tamam. Öz- Aa, top direkt bana geldi yalnız. Al. Pas verme bana. Heh, sağ ol. Hani Drago'yla ilk defa öldüm. A, vur. Dönüşelim. Tamam dönüştük. E, pas verdim belki de. Yalnız şu William'ın ultisi. William'ın ultisi var ya. Az daha kendi kalemize gol attırıyordu. Kitty. Of. Oğlum sanki röveşata denedim. Tamam. Pas. Ay beni yönlendiriyor. Of. Ulan William bitti işin. Yalnız Sandy'nin ultisinde de ne girir mi Leon'un görünmez olma sesi çıkıyor.
Vur. Ay. Pas. Heh. Esmik de yani. Ya pas ver bana işte. Oğlum. Uy, çok iyi attım. Kazandık. Ama şaka maka rakipler iyi oynuyormuş. Draco her seviye oynanıyor. Ben yedi seviye oynuyorum klasik. Şöyle. Ana ekran karardı. Tamam. Çok açtım. Tamam, bu iyi. Mesaj var mı yok. Tamam ana Eyo da oynuyormuş. Ben de. Bakayım oğlum kaç kupa. Oo, ne ara bu kadar olmuş seviye. En çok kupasına bakalım. En çok kupa Raf oynuyor bayağı. Tamam. Yalnız Koalenta ile Draco çok iyi ikili değil mi? Yani bana göre öyle de. Baksanıza abicim, çok benziyorlar. Renkler, gövde. Artie'nin klasik sesi. Bir Draco. Eskidenleri Draco açamam diye düşünürken bugün o efsaneviden beş yüz kredi çıktı ve öyle Drago'yu açabildim. O efsane star hediyeleri beni. Drago. Seni şöyle. Geber lan. Ay Jesse bir <laughs> trickshot atmayı deneyenler. Tamam. Doğduk.
Lindsay! Oh, nice. <laughs> Epic quest.
Arkadaşlar daha demin sesi kapatmak zorunda kaldım. Arkadan falan sesler geldi. Ulan melodi. Ya biz yenildik. Son dakika gol olmaz. Al. Ha, ikinci gol de yedik. İlk defa Drago'yla kaybettim yalnız. Bir düşürdü zaten. O zaman arkadaşlar bir başka videoda daha görüşürüz. Ve bay bay.